Her zaman koruyabilmek ve sürdürülebilir olarak yeni nesillere aktarabilmek adına bu buluşmalar gerçekleşiyor. SENTRUM Genç Gönüllüler Buluşması.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. SENTRUM hikayesini biz kurgularken, hikaye derken, hayalini kurarken Küçükköy'le başladık 2021'de. Hikayenin aslında bir tarafı şuydu. Lokalde hem yenilenebilir enerji çözümlerini hem bir taraftaki tarihi kültür ve dokuyu bir araya getiren ama enerjide de o bilinci yerleştirip yöre halkının sosyoekonomik kalkınmasına destek olmak için bir formülle ortaya koyduk. Daha sonra tabii bu projenin beğenilmesiyle birlikte Turizm Bakanlığı'nın desteği, UNDP ile birlikte çalışmamız, Sabancı Üniversitesi, TGA ile birlikte aslında bunun biraz daha standart, uluslararası bilinirliği de artıracak. Hatta Türkiye'den yeşil destinasyon için 30'dan fazla köyün başvurduğu hikayenin içerisinde Birgi'ye geldik. Tamamen gönüllülük esasıyla 200'den fazla gencimizle birlikte bugün geldik, parkları boyadık, bisiklet yaptık buradaki gençlerin, çocuklar için, zeytin ağacı diktik, fırınları boyadık ve bu kültürün, bu yaklaşımın gençlerin de ileriye taşıdığı ve onların kendi geleceği için bunu yapmak zorunda olduklarının bilinciyle beraber güzel işler başardığımızı düşünüyorum. Ben hepsine de burada teşekkür ediyorum. Dünyada büyük bir trend var aslında, yeşil destinasyon diye. Bu anlamda bir Birgi bunların en iyi köylerinden bir tanesi. Ama bizim enerji olarak bu işin içinde olmamızın bir sebebi var. Yani dünyadaki sürdürülebilirlik hikayesinin altında aslında karbon ayak izi var. Karbon ayak izi de %80'i enerji sektörü yüzünden. Ve böyle baktığımızda da sorunun bir parçasıysak çözümün de bir parçası olmayı hedefledik biz. Turizm son 20 yılda 600 milyar dolarlık katkı sağlamış Türkiye ekonomisine. Enerjiye baktığınızda biz ithal eden bir ülkeyiz enerjiyi ve 20 yılda 1 trilyon dolar harcamışız. Ve bizim Türkiye'nin ekonomik toplam verimliliğine baktığınızda turizmi ne kadar geliştirebilirsek, ne kadar lokale yayılabilirsek, diğer taraftan da enerjide ne kadar yenilenebilir çözümleri ortaya koyabilirsek teknolojiyle birlikte aslında Türkiye'yi pozitif ayrışan bir ülke haline getirmek istiyoruz. Bugün de gençlerimizle beraber bu hedef için buradaki etkinlikleri yaptık. Biz aslında bir projeyi başlattık ama yaşatmak onların da sorumluluğu diye düşünüyoruz. Bugün davetimize gönüllü olarak gelmeleri de bizi çok memnun etti. Ama biraz önce Türkiye geleceğinden bahsettik. Türkiye'nin geleceği sadece enerji ve turizm değil, tabii ki gençler. Onlar da bugün burada bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu topraklarda tarım toplumu hayvancılıkla uğraşmış. Ama dünyada Rönesans'la Osmanlı, Selçuklu hepsini birleştirmiş bir kültür var. O yüzden burası seçildi. Ve bugün sizin katılımınızla dediğim gibi o çember tamamlandı. Geleceğinize aydınlık bir gelecek olarak bekliyorsanız, umut ediyorsanız, bugün ortaya koyduğumuz bu projeler gibi benzer projeleri hayatınızın odağında tutun. Bahsettiğimiz şey şu arkadaşlar. Bugün dünyada son 5 yıla bakın, son 100 yıla bakın. Bütün savaşlar enerji yüzünden çıkıyor.
Evet, şimdi bıraktım.
Çok teşekkür ederim. Gel.
We call sustainable tourism. So Murat Bey mentioned what is the gain of tourism, and I want to say why it's sustainable. So sustainable means that it's environmental friendly, that it's of course economically viable, and then in terms of society, that it's inclusive.
Bu kuru kimyevi tozu kullanırken unutmamanız gereken tek şey mandala basmanız, tek seferde basmanız gerekiyor. Bas çek, bas çek şeklinde yaparsanız bu kuru kimyevi toz işlevini yerine getirmez.
Onlar da şu anda bizlerle birlikte Birgi'nin sokaklarını, Birgi'nin dokusunu görerek
Oğlum bunu gevşeteceğiz mi? Bunu şey yapmak. Oğlum o buraya girecek.
Sevde oradan düşersen bir patlarım Sevde. Tabii ki ekranda çok mutlu oluruz. Ocağımız burada 5 tane. Ocağın biraz daha tamamlanmış, çok güzel görünüyor.
Kasıt olmayan vatandaş hatalarından kaynaklı. Bizim son 1-2 yılda bu alanda çıkan
Toprağı beraber aslında. Drago'yla beraber. Drago'ya da verebilirsiniz beraber. Cenk Bey, buyurun şöyle.
Ayakla basmamız gerekiyor galiba.
Öyle mi?
Evet.
Symbol of friendship, yes. Thank you very much.
Murat Bey, sizi ortaya alırsak daha verimli olacak lütfen. Buyurun.